Şu an yayın gelmiş olması lazım bu arada. Başladım, bir bakıyorum. Ufak bir kontrol yapmam lazım. Şurada bak, evet şu an yakında diyor. Evet başlamış. Kullanıcı da izliyor zaten. Hoş geldin. Bir duyurumu atıp geliyorum ama. Umarım sesim iyi geliyordur. Sesimde bir sıkıntı vardı. Yani son kontroller. Tamam abi. 3 kişi olmuştu zaten. O zaman <clears throat> başlayalım. Sormak istediğiniz bir şeyler varsa da sorabilirsiniz. Oyunu bildiğiniz üzere bir yere silmiştim. Adamlar kapıyı açmış bu arada. Tekrar yüklediğim için aim kasmam lazım. Yayında bu arada daha kasıyor biraz oyun. Hatta bayağı kasıyor şeyden dolayı. Umarım yayında normal düzgün çıkıyordur. Bomba buradaymış. Tamam. Biz de şuraya kurarız. Bir yorum yazarsanız bu arada ben muhtemelen sağ alt köşede görüyor olmam lazım. Öyle ayarladım.
Defuser in position.
Hoş geldiniz bu arada. Bir yorum yazarsanız onları görmem lazım. Göremiyorsam tekrar bir ayar çekeceğim ona. Sorularınız varsa onları da sorabilirsiniz. Şu an göremiyor olsam bile yorumlara en azından şeyle bakacağım. Şu bitince bakacağım. Ay. Aim kasmam lazım. Şu an aim'im berbat zaten.
30 seconds until
Bir charge koydu az önce buraya. Bayağı kasıyor FPS. Yani böyle YouTube'dayken en azından şey giremem. Ranked falan giremem. Zaten serverlar çökük. Onu bir deneyeyim dedim en azından. Ranked girebilir miyim diye ama yok. YouTube'dayken çok kaldırmayacak. Twitch'teyken bir nebze. Twitch'te de kasıyor da.
to another
Neyse alalım bombayı. Diğerlere gidelim şimdi.
required.
Bomba oynamak daha mantıklı bu arada. Ben normalde normal terör oynuyorum. Bomba biraz daha şey, aim geliştirme konusunda daha iyi. Daha yardımcı oluyor. Çünkü nereden geleceklerini bilmiyorsunuz adamların. Bir süre sonra normalde ezberliyorsunuz ister istemez. Bir de pushluyorlar. O yüzden mermi sıkıntı olabiliyor. Mermisi az silahlar kullanıyorum daha çok işte yana gibi. Diğer bomba da burada. Adam nerede? Şu kapıları yapıyorlar. Bu arada yorum illaki gelmişti şu an ama gözükmüyor sanırsam, ayarda bir problem var. Neyse arada hepsini teker teker okuyacağım zaten. Kıralım bir bombayı. Arkadan biri geliyor.
Defuser planted. Defend it from enemy action.
Peki. Bu bayağı kötü oldu. Burayı da kırıyor.
5 seconds left.
Evet, mermimiz kalmayacak bu arada. Şöyle yapalım.
Bomb will be defused in 30 seconds. Enemy has located.
Adam çözdü bu arada neredeyse. Evet, adam çözdü hakikaten ha.
The defuser has been disabled.
İşte mermisi az olunca böyle bir sıkıntı oluyor. Ölmeseniz bile o kadar fazla kişi oluyor ki hepsini vuramıyorsunuz. One tap de atamıyorsunuz bir süreden sonra. Neyse yorumlara bakalım. O yüzden bombada aim kasmak çok daha mantıklı. Beklenmedik senaryolar oluyor. Bir bakayım hemen. Bir soru falan var mı? Serverlar düzeldi mi? Serverlar düzeldiyse geçelim birazdan. Böyle ranked oynayamam da. <clears throat>
A bomb must be located and
Videoyu açarım en azından. Çok kasıyor çünkü böyle. Ayarlayayım mı? Dur gösteririm birazdan. Ayarlayayım şöyle. Aa, yanlış biraz. <clears throat> 11, 11, 37, 47'ymiş bu arada. Ben bunu farklı biliyordum. 50, 55, 60, 65 diye biliyordum. Böyleymiş. Peki.
Eskiden bu arada 9-9 oynuyordum. Ondan önce 4-4 oynuyordum. Sürekli arttırarak gittim yani. Ama hala low sens sayılırım. Neyse şöyle bir yere kursak iyidir.
Be advised your drone has located a bomb.
Yani adam geldi. Bıraksa çekerim zaten. Neyse. Kurarım ben gene de. Diğer odada da. Sağımda da biri var. Bayağı dibime girdi.
Protected from enemy action.
Tamam.
45 seconds. Hostiles have found the defuser. 30 seconds until bomb is defused.
Gene fazlalaşmaya başladılar. Ama sorun yok.
15 seconds to go. Hostiles have located the defuser. 5 seconds left until the bomb. Defuse bomb. Move to another bomb and defuse.
Bombayı almadık. Bombayı aldık.
Move to bomb location.
25 vurmuşuz. Şimdi de. Bu arada Buck'a muzzle taktım bir denemek için de. Biraz sekiyor. Diğer bomba yukarıdaydı. Ben niye buraya gittim ya? Az mermimiz kalmış bu arada. Şuradan bir mermi doldurayım ben de. Gözüm ağrıyor. Bu arada yorumlar gözükmüyor ya nedense. Telefondan bakmam gerekiyor. Çok kasıyor mu bu arada yayın?
Defuser in position. From enemy action.
Çok gereksiz bu yaptığım hareket bu arada. Cam kırmam yani.
45 seconds remaining. Enemy has located the defuser.
Gözükmüyor ki adam.
30 seconds remaining and bomb
Dın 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 dın. Hadi pushlayın ya. Aferin. Oha, birbirlerini öldüler.
5 seconds remaining until the bomb
Bakalım yorumlara. Yayın iyi mi? Senin adamlar burada galiba. Yayın iyiyse güzel. Bende kasıyor çünkü bayağı bir. Neyse, arka planda bunu da açık tutalım bari. Evet, gene de kasıyor gibi gözüküyor yayın ya. Neyse, yorumlara bakarız. Ne oynayayım bu arada? Neyse. Aa, Grim hiç oynamadım şu ana kadar, açtım da. Bir Grim... Diğer silah pompalı değil mi? Grim'de Black Ice varmış, güzel. Holo candır ya.
A bomb must be located and defused.
Şu an daha az kasıyor mesela. Nedense. Ya gene kasmaya başladı. İçeri girince kasıyor. Komandoyu da holoyla kullanmaya alışık değilim. Az sekiyormuş bu arada. Bakalım. Bayağı az sekiyor ya. Güzel.
Drone located bomb.
Kuralım bakalım. Ranked oynanır mı acaba böyle şu? Şu an çok kötü değil çünkü.
Defend from enemy action.
Daha iyi FPS. Neyse şunun özelliği de kullanmış olmak için kullanayım. Ölmüş mü? <laughs>
45 seconds.
Ha bir dakika, puanlama sistemini nasıl kapatıyorduk? Onu sormuştu biri. Matchmaking'den galiba. Bakıyorum şu an. Bakıyorum yüzlere ama yok hayır. Buradan değil. Matchmaking olması lazım. Buradan yapıyorduk sanki.
Seconds remaining in bomb defusal cycle.
Evet şu an sanırsam öleceğim eğer trollemeyi bırakırsam. Bırakmazsam.
Seconds to go. Seconds left until the bomb has been defused. Move to another bomb and defuse it. The bomb location with the defuser and defuse the device.
Onu nasıl yedim ya zamanlamaya bak. Aa gene mermi az. Hı? Tamam. Aa. Bakarım. Burada mı? Aa evet millet duruyor. Mermi yetmeyecek bu arada ya. Çok fazla kişi geliyor çünkü. Şimdiye kadar 24 alamayacağım neyse.
45 seconds left.
Evet atladı biri. Çok fazla kişi gelecek yine. Neyse. Oha. Efe ne yapıyorsun? Burayı açarlarsa ölürüm bu arada.
15 seconds left.
Evet, her şekilde öldüm.
5 seconds remaining. Bomb defused. Mission successful.
Ölmemişiz. 39. Neyse, yorumlara bakayım tekrardan. Bir şey istiyor musun benden? Bir şey dönmüştük zaten. 16 dakika. Akıcılık biraz düştü değil mi? Merhaba. Merhaba dostum. Finka'yı kontrol edebilir miyim? Edemem. Edemem. Ama deneyeceğim. Finka'ya bakalım ne kadar. Ne kadar kötü.
Your mission is to locate and defuse a bomb.
En son bayağı kötüydü. Yani zaten ilk mermiler normalden çok daha yukarı. Aynı SMG gibi sekiyorsun şu an. Evet, ilk mermiler çok daha yukarı gidiyor şeyle. Finka'yla. Ve rastgele sekiyor yani ezberlememize de imkan vermemişler. Ama çok daha alta çekersem sanki kontrol edebilirim ben bunu ya. Kontrol edeceğim şimdi. Bir süre sonra kesmeniz lazım. Sürekli ateş edince olmuyor. Metası bozuluyor.
45 seconds.
Evet ya, bayağı sekiyor. Yok, kontrol edilmez abi. Finka bitmiş. Oynanmıyor ya.
15 seconds to go.
Şu an Finka ile oynayabilen makrodur, o kadar net söyleyeyim.
Have located.
Elevay bir de kontrol edilecek seviyede ama orayı patlatma.
5 seconds left.
Onu patlatma.
The bomb is defused. Enemy has located the defuser. Bomb has been defused. Another bomb and defuse it.
Baksanıza. Yok yani. Şeyle daha da kötü, kompansatörle.
Move to bomb Location with the defuser.
İmkanı yok. Finka'yı direkt bitirmişler. Yani süper. Direkt bay bay demişler resmen Finka'ya. İlk <laughs> mermi aynı Deagle gibi, eski Deagle gibi sekiyor. Finka'yı bitirmek zor ya. Yani bitirilir gene. Ki bitireceğim muhtemelen. İki canım olmasa daha güzel olabilir de.
Defuser in position. Defend it from enemy action.
Drone'u vuralım. Öleyim arkadaşlar.
Hostiles have located the defuser. Bomb.
Ama dışarı mı çıkacak?
Hostiles have found the defuser.
Çözsün biraz.
15 seconds remaining. Have located the defuser.
37 tane öldürmüşüz, yeter bana.
Bomb defused in 5 seconds. Hostiles have located the defuser.
Evet bakalım başka ne yazılmış. Çok fazla şey yok zaten. Bir tane daha atarım sonra kapatırım herhalde. Bir şey izliyor zaten öyle. İyiyim vallahi dostum, sen nasılsın ya? Oynamamı istediğin bir operatör var mı böyle? Varsa onu alacağım.
Hibana mı? Aldım.
You must locate and defuse a bomb.
Hibana biraz sıkıntı, şöyle sıkıntı bu modda. Mermisi az. Mermisi az olduğu için yani normal terör olsa çok güzel ama bomba modunda biraz sıkıntı. Mermisi az karakterler. Iana, Hibana gibi. Çok garip geldi az önceki şeyden sonra. Finka'dan sonra. Ya, Hibana hiç sekmiyor çünkü. Şöyle göstereyim. Bir dakika. Biraz yukarı sekiyor. Ama o da şu an alışık değilim gibi. Birazdan... Evet, bu cam boşu boşuna gitti. Neyse. Hibana güzel karakter yani. Silahı OP. İki silahı da. Ama öleceğiz galiba. Mermisi az olması sıkıntı sadece. Onun dışında zaten 26 mermisi olsaydı, yani 5 mermi bile fazla yapsalardı çok çok OP bir karakter olacaktı Hibana. Öyle böyle değil yani.
Defuser in position. Defend it from enemy action. Enemy has located the defuser. 45 seconds left.
Dışarıda bir olay var bu arada. Arabalar duruyor. Anlamadım
Hostiles have found the defuser.
ne olduğunu.
Bomb defused in 30 seconds.
Aa, adam dibime girmiş, görmedim hiç diğerine bakarken.
Eliminated all.
İşte Hibana'nın az mermisinin olmasını kötülüyor. Kavga olabilir ha. Arabalar durmuş. Bayağı bir araba durmuş. Ya kontrol ediliyor Hibana. Edilmiyor değil. Çok az sekiyor bende ya. Ne kullanıyormuşum bakayım. Flash Hider Vertigo kullanıyorum bir de. Ace çok güzel. Ben Ace'i çok seviyorum bu sezon. Rastgele atalım. Ash muhteşem zaten. Her iki silahı da çok iyi Ash'in.
Bir Ash'le oynayalım.
Your mission is to locate and defuse a bomb.
Ash ciddi anlamda çok iyi oldu. Ash'le one tap daha zevkli. Çok güzel bir his veriyor Ash'le one tap atmak. De şu an atamıyorum. FPS öyle bir zamanda düşüyor ki oyunum kayıyor resmen.
Be advised your drone has located a bomb.
Burası sıkıntı ya. Buraya bomba kurmak <clears throat> çok daha sıkıntı çünkü hiçbir yerden korunaklı değilsiniz.
Position. Defend it action.
Adamlar her yerden geliyor. Böyle saçma sapan ateşler de ediyorlar. İşte. O yüzden buraya geçmek en zoru. Yani direkt merminiz yetmiyor.
45 seconds. Hostiles have located.
Adam Pix'ten bile geliyor. Oha.
30 seconds until bomb.
Lan seni ölü zannettim.
4 eliminated all friendlies.
O adam ölüsü geliyor zannettim bana, arkasında başka biri daha geliyormuş. Neyse. Güzel oldu. Burada kapatayım artık. Şu an çok çok kötü değilim. Bir rank atarım. Yarın da rank maçları atacağım zaten. Seviyorsunuz. Görüşürüz.